Önce bir yol düşünün. Sonunun nereye varacağı belli değil. Yolun görünebilen kısmı çiçeklerle dolu ama ya ilerisi? Garanti diye bir şey yok. Ama o yola çıkmak öyle bir geliyor ki içimden. Çıkmazsam pişman olacağım. O çiçeklerin ardında olan şeyi görüp yaşamazsam eğer kahrolacağım. Şimdi düşün bakalım. Pişmanlık mı yoksa risk almak mı? Karar ver bakalım. Denemeden arkanı dönüp gitmek mi yoksa yeni bir şeyi öğrenmek için bir cesur adım daha mı? Dur. Dur bir dakika, dur, dur. Önce şunu sormayı unuttuk. Bu yol bana iyi gelecek mi? Bu yola neden çıkmak için motivasyonum var? Bu motivasyon nereden ve neden geliyor? Bu yolda karşılaşacağım her şey için hazır mıyım? Yani mesele sandığımızdan çok daha derinlerde olabilir. Likyanın ışığıyladan Transfagaraşan'a. Evet, yolculuğumuz an itibariyle başlamış durumda. Antalya'dan çıktık yola. Hedefimiz beni geçen yıl yolumdan eden, beni Transfagarasan yolundan geri çeviren kadınla birlikte. Aha da burada.
<laughs> O kadın benim.
Transfagaraşan'ın, evet.
Günaydın.
<laughs> O kadın da burada. Şimdi onunla birlikte Transfagaraşan'a doğru çıktık yola. Uzunca zamandan beri hayalini kurduğum bir rotaydı Transfagarasan, Transalpina. Bütün motorcuların, çoğu motorcuların diyeyim, hacı yolu olarak kabul ettiği, motorcuların Kabe'si dediği yollardan bir tanesi. Kimisine göre de Transfagarasan, Transalpina bir umre, Nordkap'ta bir hacı yeri. Neyse, sonuçta iki yerde çok önemli birer eşik motorcular için gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Bugün yola çıkıyoruz. 18 Temmuz 2025 Cuma, saat şu anda 6:30. Antalya'nın merkezinden hemen yukarıya Mazı Dağı'na çıktığımız zaman bir serinlik bizi karşıladı. Sabah serinliğinde yol alıyoruz. Yolculuğumuzun bugün ilk konaklama noktası Bursa. Yaklaşık bir 650 kilometre sonra Yenişehir'de günü tamamlayacağız. Ertesi sabah da Edirne üzerinden Bükreş'e süreceğiz. Asıl yolculuk, asıl belki de yolculuğun en uzun rotası yarın yaşanacak. Çünkü yarın bizi bir 850 kilometrelik bir etap bekliyor. Şimdi bugün sabahın erken saatlerine çıkıp Yenişehir'e doğru yol alıyoruz. Ben dönüyorum.
Ben de dönüyorum.
Kocanı bekliyorsun, arkasında sen dönüyorsun. Aynı anda dönmeyelim.
Her...
Sevgilim, geçen sene bugün Bursa'dan Batı Karadeniz'e çıkmıştık bu saatlerde, hatırlıyor musun?
Aa, öyle mi? Tam nasıl?
Evet, 18'i.
Oo, biz demek ki her yıl bundan sonra 18 Temmuz'larda bir yerlere yolculuk başlatacağız anlaşılan. Güzel. Güzel bir tesadüf olmuş.
Unuttun mu?
Tam net olarak 18 Temmuz olduğundan emin değildim.
Ben dün storylerde gördüm, kopya çektim birazcık.
Ha, tamam.
<laughs>
Evet, sen çalışmışsın dersine belli. Nasıl hatırlamazsın demedin en azından şükür.
Diyecektim ama kıyamadım sana.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Şimdi bu çam ağaçlarının arasından döşeme altına doğru gidiyoruz. Sağdaki köpeklere dikkat et. Gerçi onlar kendi halinde oynuyorlar.
Evet, çok tatlılardı.
Evet. Bakalım yolculukta neler yaşayacağız, neler göreceğiz, nelerin tadına bakacağız, hangi anları yaşayacağız, bunları beraber göreceğiz, beraber yaşayacağız. Yolculuk başlasın diyelim. Haydi bakalım. Mola verdiğimiz yerde küçük bir yağmurluk ve eldiven krizi yaşadık.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Ben elimden çıkardığım eldivenleri kaybettim.
Evet, elinden çıkardığı eldivenleri kaybetti. 10 dakika boyunca şurada, şu alanda eldiven aradık.
Ve sonra bulduk.
Evet, onun <laughs> eldivenleri benim top case'de çıktı. Nasıl olduysa ve bunu nasıl başardıysa.
Senin top case'ini açıp açmadığımızı bile hatırlamıyorum. Ne ara girdi onun içine?
Çünkü o anda büyük bir kendini kaybederek öfkeyle rüzgarlığım nerede benim nasıl kalır diye bir sorumlu arayarak ve sorumlu olarak beni ilan ederek.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun henüz birinci saatinde bir krizle
Karşı karşıya kaldık.
kaldık. Böyle gerildik.
Ama burada hata senin aşkım.
Nasıl benim ya? Ha, tabii.
Yolda giyeceğimiz rüzgarlıkları ikiye böldüm sevgilim demedin bana.
Bütün olumsuzlukları benim üstüme at. Bütün iyi şeyleri de. Neyse.
Bu iş öyledir. Yakaladım seni.
<laughs>
Yakaladım seni.
Yakaladım seni seni.
Evet, yakaladın beni. Geç bakalım da göreyim.
Şimdi biraz ben biraz sen.
Yakalarken de 160'ı gördüm.
Bravo. <laughs> İşte bir kilometre ileride bir kahve içelim mi şu yerinde?
<laughs> İçelim aşkım.
Ha evet, ileride bak, ileriye geç, şu doğal lavanta.
Bir anlığına bu yolculuğa çıkmadığımı, evim ve işim arasındaki o sıkıcı metropol kalabalığında döngüyü devam ettirdiğimi düşünelim. Ne olabilirdi? Geride mi kalacaktım? Kimden ya da neyden? Ne için ya da kim için bir şey mi kaçıracaktım? Giden bir trene mi, uçağa mı, birini mi? Cevabı vereyim bu sefer. En önemlisi kendimi. Anı ve dolu dolu nefes almanın tarifsiz hissiyatını kaçıracaktım ya da bundan geri kalacaktım. Son olarak bir yolculuk düşünün. Konforsuz, güvenli alan dışında, belirsizliklerle ve krizlere ve hayal kırıklıklarına gebe ama hedefe giden, öğreten, güçlendiren, büyüten ve daha nice şeyle dolu. Yolculuğun sonunda elde edeceğim şey, yolda kaybedebileceğim şeylerden daha mı kıymetli? Nasıl anlayacağım? Nasıl tahlil edeceğim? Neye güvenerek bir karar vereceğim? Yolculuktaki yolu mu dikkate almalı, yoksa yolcu olmaya karar verdiğim andaki düşüncelere mi odaklanmalı?
Çekim yapayım biraz sevgilim. Memleketimin yollarında.
Hele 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 memleketmiş hele.
<laughs> Maviş az sürmedin bu yollardan.
Memleketine geldin, neler hissediyorsun bakalım?
<laughs> Çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Evet.
Şunu beklerdim.
Anamı babamı göreceğim.
Şunu beklerdim, memleket geride kaldı ya falan demek beklerdim.
<laughs> Maviş benden daha mutlu. Bir yıl sonra topraklarına geldi.
Beni tanımıyorlar hayatım Yenişehir'de. Bak bak beni iplemediler gene. Bunu bekleyecek miyiz böyle burada? Ben şuradan geçiyorum sevgilim. Yoksa bunu bize yol vereceği yok. Birinci günün rotasını tamamladık ve şu anda Yenişehir'deyiz. Bahçeye motorlarımızı yerleştirdik. Hatta güneş gelmesin diye üstünü de örttük. Ve bahçede de şu anda keyif yapıyoruz. Yarın sabah erkenden yeni yolculuk var.
Merhaba.
Merhaba.
Ah basın, yakalandık basın.
Gene çekim halindesiniz. <laughs>
Şöyle yapalım, evet.
Sizi bir yerden gözüm ısırıyor ama nereden?
Antalya'dan olabilir mi?
<laughs> Olabilir.
Günaydın Onur Hanım.
Ah, günaydın Bülent Bey. Geceden beri görüşemiyoruz. Nasılsınız?
Evet, iyiyim. Memleketinizdeydiniz efendim, nasıl uyudunuz?
Çok güzel uyudum aşkım.
İnsanın memleketi gibisi yok.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi saat 5:14 itibariyle Yenişehir'in merkezindeyiz. Az önce çıktık yola. Hedefimiz bugün Bükreş. Yolculuğumuzun en uzun rotası bugün olacak. Çünkü bugün zaman kaybetmeden Bükreş'e varmak istiyoruz. Ve orada dinlenip artık ondan sonra günlük maksimum 300 kilometrelik günlük turlarla gezimizin keyfini ve tadını çıkarmak istiyoruz.
Görüyorsunuz memleketimin manzarasını.
Evet. <laughs> O gördüğümüz yağmur bulutları değil herhalde. Böyle bir şey, nem denizin üzerindeki.
Nem, evet. Deniz değil göl aşkım.
Deniz diyorum, göl. Aman işte.
<laughs>
İznik Gölü ihtişamıyla bizi selamlıyor. Biz de İznik Gölü'nü selamlıyoruz.
Şu tırtıkları hiç sevmiyorum. Ve burada çok yoğun.
Epey yoğun çünkü ciddi bir şey, rampa.
Evet.
Eşsiz manzaranın eşliğinde bir köprü daha geçiyoruz.
Bu seyahatimiz köprülerle dolu aşkım.
Hayatımızda ne köprüler geçtik. Bu da onlardan bir tanesi.
<laughs> Nereye bağladın olayı yine?
Evet.
<laughs> Aşkım ya, işte ya.
Olayı bir felsefeye boğdum olayı. <laughs>
Şu güzelliğe bakar mısın?
Evet, çok güzel. Şahane. İstanbul. Harikasın. Çok güzel bir coğrafi yerin var, konumun var, güzelliğin var. Evet, bu görsel şöleni de tamamlayıp artık Trakya'ya doğru adımımızı attık. Artık Avrupa yakasındayız. Asya kıtasını tamamlayıp Avrupa yakasında yol alıyoruz.
Artık bir kahve molası verelim be ya.
Artık bir kahve molası veririz be ya.
<laughs>
Şimdi Hamzabeyli sınır kapısına gideceğiz. Az önce konuşmalardan Hamzabeyli sınır kapısının yoğun olduğunu duyduk. Ne kadar süremiz kaldı şu anda?
37 dakika.
Oo, 1 saat 15 dakika görünüyor benim şeyde sınır kapısına.
Demek ki yarım saatte şeyde petrolle arasında yarım saat.
Evet. Benzinlerimizi fullleyelim. Çünkü yurt dışında daha yüksek benzin.
Evet, alalım, fulleyelim.
Evet, işimize bakalım.
Hatta termosları da dolduralım.
Evet. <laughs> Termosları da koyalım.
<laughs>
Hamzabeyli sınır kapısına doğru gidiyoruz. Ülkedeki son benzinimizi aldık. Ve artık yolumuz Hamzabeyli sınır kapısı. Evet. Takıl peşime. Motosiklet şeyi yok. Evet. Pasaport kontrolünden geçtik. Şimdi ikinci kontrol noktasındayız. Evet, şimdi Bulgar suyunun tadına bakalım. <laughs> Lastiklerimizi bir değdirelim şuradan. Bak sen suya bak. Nasıl? Uy, Allah kahretsin. <laughs> Evet, yine ıslandı. Evet ya. Temizlediler bizi. Evet. Bulgaristan'ın içerisine girdik, sınırı geçtik. Biraz tam öyle yemek saatiydi muhtemelen. Biraz ağır işleyen bir sınır geçişi vardı. Geçtik. Hedefimiz artık bundan sonra Romanya. Akşama umarım Bükreş'te bu yorucu günü noktalarız.
Biralarımızı yudumlarken görüşürüz.
Evet, umarım biraları yudumlarız. Hadi bakalım. Buradan bir şey sormuyorlar herhalde. Sınırı geçince dil değişiyor, hava değişiyor, yollar değişiyor ve bizi Nazım Hikmet'in dizelerinden duyduğum Deli Orman karşılıyor. Devasa büyüklükteki yemyeşil ağaçların arasından geçerken kendimizi büyülü bir masalın içindeymiş gibi hissediyoruz. Yavaştan başlayan virajlar da bizi sanki birkaç gün sonra gerçekleştireceğimiz Transfagarasan ve Transalpina yollarına hazırlamak istermiş gibi kendini önümüze seriyor. Ne tepemizdeki kızgın güneş, ne gittikçe acıktığını yüksek sesle dile getiren karnımız, ne de uzayan yollar bizi yılgınlığa itiyordu. İçimizdeki çocuksu neşeyle deli ormanda, Alplerdeki Heidi gibi cıvıl cıvıl mutluluk saçıyorduk.
Köprü. Evet, harika bir araba. 1960'lı 1950'li yıllardan eşsiz doğanın içinden maceramız devam ediyor. Likyanın ışığıyla Transfagarasan'a. Buradan mı gideceğiz? Sevgilim. Aha, yolu kapatmışlar. Şuradan sola mı döneceğiz acaba? Tekrar dönelim mi ki? Ha, evet. Yedik tozu. Bükreş'e yaklaşık 3 saatlik yolumuz kaldı. Şu anda Razgrad'a doğru ineceğiz. O yollarda Onur'un uykusu geldi, yoruldu. Bir çeşme bulduk, soğuk bir çeşme. Türk Rizeli bir Türk şoförle bir merhabalaştık. O da Almanya'ya gidiyormuş. <laughs> Onur'um, nasıl geçiyor yolculuğunuz?
Çok güzel.
Çok güzel.
Biraz yorucu oldu tabii bugün.
Evet.
Çünkü Türkiye İstanbul trafiği çok yordu beni. Sabah erken saatlerde geçiyor olmamıza rağmen, değil mi? Rusçuk. Çok sevimli bir yermiş ama. Beğendim memleketimizi. Ben de Bulgar vatandaşı olabilirdim şimdi. Sola mı döneceğiz aşkım?
Doğru gideceğiz hayat.
Geç o zaman önüme.
Motorculara baksan. Hı. Evet. Burada herkes kendisi dolduruyor herhalde. Aha, LPG'ymiş burası. Şuraya girseydi. Yanlış yere girdin. Şimdi Bulgaristan-Romanya sınırındayız. Köprüden önce <laughs> bir benzinlerimizi aldık. Köprüde ciddi bir yoğunluk var. Kıpkırmızı üzeri. Köprünün trafiği. Az önce bir korna sesleri falan vardı. Sonra polis geldi. Biraz sanki rahatlamış gibi ama bakacağız ne durumda. Tamam, ben bilmiyorum. Bende şu anda şey yok.
Geldim. Buradayım da. Geliyorum hayatım, geliyorum. Da sen de polisin önünde misin sen? Ha tamam. Tamam, seni bekliyorum. Evet, yanıma gel. Evet, böyle karışık bir trafik içerisinden köprüye girme telaşındayız. Rusçuk. Burası Tuna kıyısında, kuzeyde artık Bulgaristan'ın son şehri. Karşı taraf Romanya. Tuna bütün ihtişamı ve vakurluğuyla karşımızda. İçinde ağır tonajlı gemilerin de seyahat ettiği Tuna, edalı bir süzülüşle Almanya'dan itibaren topladığı yükünü Karadeniz'e doğru taşırken biz de bu nehrin bir ucundan diğer ucuna geçmenin, görkemli bir köprünün üzerinde bulunmanın ve yolda olmanın keyfini çıkarıyoruz. Evet, bunlar bekleyenler, bu kadar şey, o köprüyü bekleyen kuyruk. Dönüşte farklı bir rotadan gitmek lazım. Hayır hayır, şuradan geç. Belki orası ağır vasıtadır hayat. Ağır vasıtadır, buraya sola yanaş. Kamyon takılacaksın şimdi. Merhaba Romani. Romani Free Shop. Aha, bir şey alsak mı acaba buradan hayatım? Dur. Şu araba, arkadaki araba var. Evet. Dön. Aha, banket varmış orada. Tamam.
Hayatım girsene şuradan. Bükreş'e son 70 kilometre kaldı. Artık saatte 8 çeyrek Türkiye saati tabii bu arada bu belirttiğim saat dilimi. Gün batımı yola çok güzel vuruyor. Ve artık yorucu bir yolculuğun son 70 kilometresindeyiz.
Sevgilim, caddenin güzelliğine bakar mısın?
Sevgilim bunlar hep senin için yaktırdım.
Aşkım hiç gerek yoktu. Çok naziksin. Çok teşekkür ederim.
Dedim Bükreş Belediye Başkanı'na yakışıkları karım geliyor.
Teşekkür ederim sevgilim.
Ama sağ taraftakileri yakmamışlar gene bak. Bu solcu herhalde. Sadece solu yakmış.
<laughs> Kesin aşkım. <laughs> Olsun, ben bu kadara da razıyım sevgilim.
Yalnız solu parlak değil.
Ekonomi devrindeyiz.
Olsun. Her tarafı yakacak. Bir dahaki sefere.
Bükreş'in içerisindeyiz. Neredeyse kornaya basacaktım ama burası Bükreş. Sessiz bir şekilde Avrupa'da olduğumuzda hissettirelim. Anam yanlış yerdeyiz. Neyse dur. Dur sevgilim. Ha biz buradan ne yapacağız? Sağdan gideceğiz ama. Göremiyorum ki ben senden.